Merhaba, ben Berkay Büyüksarıkulak. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün size bir havayolu markasından değil, bir deneyim tasarımından bahsedeceğim. Virgin Atlantic, bunu Türkiye'de çoğu insan bilmiyor olabilir ama gelin bir göz atalım. Virgin Atlantic sadece bir uçuş değil, baştan sona kurgulanmış bir yolculuk deneyimi sunuyor. Deneyimsel pazarlamanın en güçlü örneklerinden biri aslında. Çünkü bu marka yolcularına hizmet değil, his satıyor. Düşünün, havaalanına adım attığınız anda başlayan bir hikaye başlıyor bizler için. Lounge alanlarındaki atmosfer, kabin içi tasarımları, kişiselleştirilmiş yemek seçenekleri, hatta uçuş sırasında sunulan eğlence sistemleri. Hepsi yolcunun kendi kendini özel hissetmesi için tasarlanıyor. Virgin Atlantic deneyimsel pazarlamayı sadece fiziksel temas noktalarında değil, dijitalde de sürdürüyor. Uygulama üzerinden yapılan rezervasyonlar, sadakat programları, sosyal medya etkileşimleri, tüm bu temaslar markayla kurulan duygusal bir bağın parçası oluyor. Çünkü deneyimsel pazarlama kullanıcıyı merkeze alıyor. Onun beklentilerini aşmayı hedefliyor. Virgin Atlantic bunu her uçuşta yeniden inşa ediyor diyebiliriz. Yolcu sadece bir koltukta oturmuyor, bir hikayenin parçası oluyor. Sonuç olarak Virgin Atlantic sadece bir hava yolu değil, yolcularıyla bağ kuran, onların hayatına dokunan bir deneyim markası haline geliyor. Ve bu bağ sadakati ve marka sevgisini doğuruyor. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Birazcık fazla sürçülisan ettiysek affola diyelim. Görüşmek üzere.